Kalp oruçlu olacak, beyin oruçlu olacak, ayak oruçlu olacak, el oruçlu olacak. Bütün böyle bunlar oruçlu olması lazım ki orucun faydası olsun. Orucun faydası olsun. Allah Celle Celaluhu öyle oruç tutmayı nasip etsin. Belki nice belki insan vardır oruç tutuyor ama ne yapıyor? Oruç tutuyor. Sabahtan akşama kadar gıybet, dedikodu, yalan, fesat. Orada dur be kardeş. Orada dur bir orucuna bak bakalım. Niye oruç tutuyorsun? Sen ağzına mühür vurdun, bir şey yemiyorsun. Günaha karşı da mühür vurman lazım. Gıybete karşı, dedikoduya karşı, fesatlığa karşı, kötülüğe karşı mühür vurmak lazım. İçin Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hadisinde ne dedi? Men lem yed'a kavle zuri ve amele bih. Kim kötü sözü bırakmazsa, kötüyle amel, kötüyle amel etmeyi bırakmazsa فَلَيْسَ لِلّٰهِ حَاجَةٌ فِي اَنْ يَدَعَ تَعَامُهُ وَشَرَابُهُ. Onun böyle e, aç kalması, susuz kalması e, Allah'ın bir ihtiyacı yoktur ona. Yani Allah onun aç kalmasına, susuz kalmasına bir değer vermez diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Onun için dille, gözle, kalple, bütün azalarla oruç tutmak, Allah bize öyle oruç tutmayı nasip-i müyesser etsin. Allah Celle Celaluhu bizi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hürmetine ve mağfiret etsin. Başka hadis-i şerifte وَالَّذِي nefsi biyedihi, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nefsin kudret elinde bulunduran Allah'a yemin olsun. لَحُلُفُ الْفَمِّ صَائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللّٰهِ تَعَالَى مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ. Oruçlunun ağız kokusu Allah katında miskten daha güzeldir diyor. Oruçlunun ağız kokusu Allah katında miskten daha güzeldir. Yetrukuhu ta'amuhu ve şerabuhu ve şehvetuhu. O adam ne yaptı? Yetrukuhu terk etti. Ta'amuhu yemeği ve şerabuhu içmeyi ve şehvetuhu min ecli. Allah diyor ki benim için bunları terk etti. Ana eczim bi, ana eczi, ana eczi bi. Ben onun mükafatını da ben vereceğim. Yani hiçbir amel için e, değil, Allah oruç için sadece diyor kulum benim için. Kullu kullu amelu Adem leh, kullu ibn kullu ibn kullu amelun ibn Adem lehu. Adem oğlunun ameli hepsi onun için illa siyam, oruç hariç, oruç hariç. E, ondan sonra fe innehu li ve ana ecziyum bi. Allah diyor ki kutsi hadiste onun mükafatı o benim içindir, mükafatını da ben veririm diyor Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu bizi tam, bize tam manasıyla oruç tutmayı Allah bize nasip etsin. Ne dedik Muhammed Aleyhisselatü Vesselam? Ee, bina, İslam beş temel üzerine kurmuş, kelime şehadet elhamdülillah getirdik. Namaz tamam. Ondan sonra Allah başka ayet kerimede ve akimus salah, namaz kılın ve atuz zeka, zekat verin. Şimdi gel gelelim buraya. Namaz kılın, zekat verin.
Kur'an'da en çok en çok yaklaşık Allah ona otuz dört yerde, Kur'an'ın otuz dört yerinde bu iki ayet yan yana gelir. Namaz kıl, zekat ver. Akimus salah, namaz kılın, ve atevuz zeka, ve atuz zeka, zekat verin. Namaz kılın, zekat verin. Ondan sonra ve akridullaha kardan hasenen. Allah'a güzel bir borç verin diyor Allah. Allah diyor ki bana borç verin. Haşa Allah'ın Allah borca ihtiyaç mı duyar? Haşa estağfirullah. Allah diyor ki benim için verirseniz sanki bana vermişsiniz. Ve akridullaha kardan hasenen. Allah'a güzel bir borç verin. Allah'a güzel bir borç verin. Değil mi? Allah başka kelimede men zellezî yukridullaha kardan hasenen, kim Allah'a güzel bir borçla borçlanırsa men zellezî yukridullaha kardan hasenen feyudâifehu lehu ed'afen ketîrâ. Allah diyor ki ben sonra kat kat yapıp ona kıyamette kat kat yapıp geri vereceğim. Ve mâ tukaddimu li enfusikum ve mâ tukaddimu li enfusikum. Allah diyor ki min hayrin, hayırı, hayrı kendi nefsiniz için ne takdim ettiyseniz ve mâ tukaddimu li enfusikum lam ta'lil, yani nefsinin için hayırda ne takdim ettiyseniz teciduhu indallah huve hayran. Allah diyor ki vardır benim katında o infak ettiğinizden daha hayırlısını göreceksiniz. Ve a'zamu ecran, ecir bakımından, mükafat bakımından daha büyüğünü göreceksiniz diyor Allah Celle Celaluhu. Yani ne verdiysen, zekat verdin, fıtır sadakasını verdin. Boşa bu gitti, bu para gitti, kayboldu deme. Kesinlikle deme. Allah vaat ediyor. Teciduhu indallahi huve hayran. Ondan, ondan daha hayırlısını benim katımda göreceksin. Ve a'zamu ecran, ve mükafat bakımından daha büyüğünü göreceksin. Ve estağfirullah. Allah'a istiğfar edin diyor Allah. İnnallâhe gafurur rahim. Allah çok gafurdur, çok rahimdir. Allah affedendir ve bağışlayandır. Onun için bize düşen nedir? Elhamdülillah namazımızı kılın, zekatımızı vereceğiz. Zekat peki kime farzdır? Zekat seksen nokta on sekiz gram değerinde asıl ihtiyaçların dışında kalan bir mala sahip olan kişiye zekat farzdır. Mesela misal vereyim. Bugün Ramazan'ın onu. Bugün paramı topladım. Topladım, paramı topladım, hepsini topladım. Eğer ticaretle uğraştıysam, ticaret mallarımı şey falan artık her neyse hepsini topladım. Baktım ki seksen, seksen gram, seksen nokta on sekiz gram altından daha değerli, daha değerli olmuştur.
Yani seksen nokta on sekiz gram değerinde malım olmuştur. Heh, işte o zaman ne oldu? Artık nisaba girdi. Yani Ramazan'ın onunda bu mal nisaba girdi. Bir de üzerinde bir sene geçecek. Gelecek sene bugün. Değil mi? Bugün girdi nisaba. Bugün seksen nokta on sekiz gram değerinde malım oldu. Bugün girdi nisaba. Gelecek sene bugün Ramazan'ın onu bakacağım. Ne kadar malım var? Eğer ki mesela diyelim zarar etti, ne oldu falan, o seksen gram altın değeri elli grama düştü, zaten zekat yoktur. Ama bir baktı seksen gram, geçen sene seksen gram diyor, bir baktı yüz yirmi gram olmuş, değerinde olmuş. O zaman yüz yirmi gram altın değerinde yüzde iki buçuğunu verecek. Mesela misal yani diyelim e, bugün e, Ramazan'ın onu kırk bin T L paramız oldu. Misal kırk bin T L paramız, nisab miktarında paramız oldu. Sonra gelecek sene aynen bugün Ramazan'ın onu bakacağız kaç paramız olmuş? yetmiş bin T L paramız olmuş. O zaman yetmiş bin T L'nin zekatını vereceğiz fakir fukaraya. Bu kimse kendi hayrına vermiyor. Allah diyor ki fakirin hakkıdır bu. Vereceksin. Yüzde iki buçuğu. Mesela diyelim Allah sana yüz milyar, yüz bin T L para verdiyse, yüz bin T L para verdiyse Allah diyor ki iki buçuk T L'yi fakir fukara, iki, iki buçuk, iki bin beş yüzü, iki bin beş yüzü fakir fukaraya vereceksin. doksan yedi buçuk yine senin, doksan yedi buçuk senin, iki buçuk fakir fukaranın diyor Allah Celle Celaluhu. Yani çok değil ki. Çok değil. Yani biz işte bu mal benimdir düşüncesiyle gitsek, bu malı ben kazanmışım düşüncesiyle gitsen zekat veremezsin. Zekat vermek biraz zor oluyor. Peki hangi düşünceyle gideceğiz? Allah bana bu malı vermiş. Allah bana bahşetmiş. Allah bana bu gözü, bu eli, bu ayağı vermeseydi ben bu malı kazanamazdım düşüncesiyle gitsek, o zaman bu da Allah'ın malıdır düşüncesiyle gitsek insana böyle güzel gelir, seve seve zekatını çıkartıp verir ve zekat vermemek Allah muhafaza etsin çok çok ağır bir şeydir. Allah vaat ediyor Bakara suresinde yemhakullahu riba, riba ile faizle toplanan malı ben yok edeceğim ve yurbis sadakat, ve zekatı verilen malı ve yurbis sadakat, sadakaları yani zekatı verilen malı da çoğaltacağım diyor Allah Celle Celaluhu. Allah'ın vaadidir bu. Bunun için kesinlikle zekatı kesinlikle mümin ne yapamaz? İhmal edemez.
İhmal edemez. Kesinlikle zekatı, zekattan vazgeçemez. Onun için Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede ne diyor? Hul, emirdir o. Ey peygamberim, hul al. Min emvalihim, onların mallarından sadakaten zekat olarak litutahhiruhum, onları temizlesin ve tuzekkihim, onları arındırsın. Yani zekat demek ki malı temizliyor, adamı temizliyor, nefsi temizliyor. Allah zekat vermeyi nasip etsin. Eğer ki insan da haşa sümme haşa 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 sümme haşa Karun gibi innema utituhu ala ilmin indi, bu mal benim bilgimden dolayı bana verilmiştir mantığıyla gitse zekat da vermez. Allah muhafaza Karun gibi helak olur gider. Onun için o düşünceyi bırakacağız. Güzel düşüneceğiz ve hak olan şeyi düşüneceğiz. Haklıyı düşüneceğiz. Nasıl? Allah bana bu malı vermiş. Allah bana değil mi? Hep Allah bizi yoktan var etmemiş. Biz yoktuk, yoktuk. Hep bir şey değildik biz. Allah diyor ki, Allah diyor ki ve halakal insana, biz insanı yarattık min kablu ve lem teku şey'a. İnsan yoktu yani yok yok. Bak biz yoktuk. Biz yoktuk. Mal yoktu. Bir şey yoktu. Allah bizi yoktan var etti. Yoktan. Yoktan getirdi Allah bizi ortaya koydu. Yoktan. Nasıl olur da o Rabbimize karşı asi oluruz, oruç tutmayız, namaz kılmayız, ona secde etmeyiz. Allah bizi bazen kendimize diyelim, kendi kendine, lan be adam kendi kendine de herkes, ben de kendi kendime. Allah seni yoktan var etti, yoktun sen, yoktun, yok. Hiçbir şeydin, hiçbir şey yoktun. Ama Allah seni getirdi dünyaya, yoktan var etti. Ne oluyor da sana Allah'a dönmüyorsun dememiz lazım kendi kendimize. Değil mi? Halakal insane min nutfatin. Allah diyor ki biz insanı ne yaptık? Biz nutfadan yarattık, bir sudan yarattık. فَاِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُب۪ينٌ. Bir de bakmış ki insan bize karşı düşman kesilmiş. İnsan, o aciz insan, yoktan var olmuş olan insan, Allah bir sudan yaratmıştır. Bir de bakmış ki Allah'ın dinine karşı düşman kesilmiş. Allah'a karşı düşman kesilmiş. İşte cahildir, bilmiyor. Adam oruç tutuyor mesela, cahildir, bilmiyor. Niye? Çünkü ebedi hayatını zehir ediyor, haberi yok. Değil mi? Ahiret kaç senedir ahiret? Ebedi, sonsuz. Ne milyon sene, ne katrilyon sene, ne katrilyon say sayabildiğin kadar. Vallahi aynen bu şekiliz. Ahirette aynen bu şekiliz. Aynen bu şekiliz. Bu konuştuklarımızı orada da konuşacağız inşallah. Cennette Rabbim bizi buluştursun. İnşallah orada da konuşacağız. Ahiret kaç sene? Sonsuz, ebedi. Dünya kaç senedir?
Geçici, az bir, elli altmış sene. Değil mi? yetmiş sene. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hadiste ne diyor? Ümmetimin ortalama ömrü altmış yetmiş sene. yetmiş sene olsun. yetmiş senenin on beş senesi çocukluk geçiyor, kalıyor elli beş. elli beş, elli beş senenin içinde yirmi sene uyku geçiyor, kalıyor otuz beş. İnsan otuz, ortalama diyorum. İnsan otuz beş sene için ebedülebed hayatını zehir edebilir mi? Etmemesi lazım. Etse aklı değildir. Onun için dönmek lazım Allah'a. Kurulmak lazım Allah'a. Allah Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin. Allah Allah emretti. Huz, emirdir bu. Huz min emvalihim sadakaten. Onların mallarından, zenginlerin malı, şey, sadaka, şey al, e, zekat al. Tutahhiruhum ve tuzekkihim. Onları arındırsın ve onları temizlesin. Bu ayet bir sahabe efendimiz Salabe'ye okudu bunu, bu ayeti. Salabe. Salabe kimdir? Bak bu ismi unutmayın. Salabe. Allah muhafaza etsin. Mal sevgisi insana nereden nereye getirir? Salabe Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiğinde, Medine'ye geldiğinde fakir bir insandı. Çok fakir, çok çok. Hiçbir şey yoktu. Sonra Muhammed Aleyhisselatü Vesselam namaz kılıyor, çıkıyor, Salabe hemen önüne geçiyor. Ya Resulallah, Allah'tan ise Allah bana mal versin. Mal istiyorum ya Resulallah. Allah Resulü bir sefer Salabe'ye baktı, geçti gitti, hiç böyle oralı olmadı. Sonra her vaktinde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde Salabe çıkıyor öne. Ya Resulallah, ne olur Allah'tan ise Allah bana mal versin. Yani bu zengin olmadan önce de Salabe'ye tayrul mescidi diyorlardı. Tayrul mescidin kuşu. Yani hiç mesciden ayrılmıyordu. Allah Resulü baktı gibi her zaman öyle. Allah Resulü ne çıkıyor Salabe? Ya Resulallah mal istiyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir sefer dedi, Salabe örneğin ben değil miyim? Evet. Malım var mı? Yok. İsteme böyle bir şey. Sen böyle iyisin. Ya Resulallah dedi, vallahi Allah bana mal verse şöyle yaparım, böyle yaparım, şöyle yaparım. Fakir fukarayı doyururum, şunu yaparım, bunu yaparım. Saydı saydı. Salabe say say saydı. Sonra Allah Resulü baktı ki Salabe'den kurtuluş yok, devamlı istiyor. Ya Rabbi dedi, Salabe ne istiyorsa ver ya Rabbi dedi. Salabe ne istiyorsa ver ya Rabbi. Öyle deyince bir, birkaç, birkaç koyunu bir e, hediye ettiler, artık bir yerde boşaldı. Allah bereket verdi mi? Yerzuku limen yeşâ. Dilediğine bol bol rızık verir ve yakdır dilediğine de dağıtır. Allah verdi mi bol bol oluyor. Salabe'nin birkaç sene içinde böyle koyunları, develeri baya baya oldu. Sonra Muhammed Aleyhisselatü Vesselam baktı ki Salabe bir sabah namazına geliyor. Öğlen yok, ikindi yok, akşam yatsı geliyor, cumadan cumaya geliyor. Nerede Salabe? Ya Resulallah, malı biraz çoğaldı, malları peşine gidiyor, koyunları peşine gidiyor. Sonra bir, biraz daha geçti, baktı ki sabah namazı da yok, yatsı vardır sadece. Nerede Salabe? Ya Resulallah malı her gün çoğalıyor yani. Allah Celle Celle bereket koymuş, çoğalıyor. Belki bir koyun bir seferde beş tane kuzu getirir yani. Allah verdi mi gelir.
Ondan sonra bir baktılar ki belli bir zaman sonra baktılar Allah Resulü baktı. Salabe nerede? E ya Resulallah, Salabe böyle malı çoğaldı, Medine'nin dışına çıktı. Cuma'dan Cuma'ya geliyor. Belli bir zaman sonra baktı Cuma'dan Cuma'ya da kesildi Salabe. Nerede Salabe? Ya Resulallah, vadiler dolusu malı oldu. E tamam dedi. Sonra bu ayet geldi. Huz min emvalihim sadakaten tutahhiruhum ve tuzekkihim. Ey peygamberim, zenginlerin mallarında sadaka, zekatı al, onları temizlesin ve onları arındırsın diye emir geldi. Sonra Muhammed Aleyhisselatü Vesselam e, zekat memurları vardı, gönderdi zenginlere, senin zekatın şu kadar, şu kadar, şu kadar, şu kadar, şu kadar. Salabe'ye de bir adam gönderdi. Dedi git Salabe'ye söyle zekat versin. Allah'ın emridir. O sahabe efendimiz geldi, zekat memurları vardı eskiden. Sahabe efendimiz geldi, sahabe dedi ne kadar koyunu var? Sahabe saydı. Çok çok var yani. Bayağı söyledi. O sahabe efendimiz hesapladı. Salabe dedi bu kadar zekat var senin malında. Huz min emvalihim sadakaten. Emirdir. Sahabe durdu biraz, sahabeye baktı. Biraz gerildi. Biraz düşündü. Dedi vallahi bu hiç hoş bir şey değil bu dedi. Hiç, hiç güzel değildir bu dedi. Hoşuma gitmedi bu dedi. Ondan sonra sahabe efendimiz dedi ki sahabe dedi Allah emretmiş. Yok vallahi dedi. Haşa dedi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam benden haraç alıyor dedi bu. Haraç alıyor bu dedi. Haraca benziyor bu, böyle bir şey olamaz dedi. Nasıl o kadar koyun veririm? Hey be münafık! Diye ilk önce halini düşün, açtın aç aç. Değil mi? Hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey. Hepimiz öyleyiz. Dünyaya gelirken değil mi? Dünyaya gelirken çıplak olarak gelmedik mi Allah için? Belki üzerimizde tüy bile yoktu. Sonra o sahabe efendimiz dedi ki ona Salebe dedi sen ne diyorsun dedi. Haşa Salebe dedi ki dedi bu haraca benziyor. Muhammed, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam benden haraç alıyor dedi. Sahabe dedi Salebe sen ne diyorsun dedi. Allah emretmiş huz min emvalihim. Allah'ın emridir. Huz yani orada emirdir. Onların mallarında zekat al. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da uyguluyor. Sahabe dedi ki ben vermiyorum dedi. Vermiyorsan verme dedi. Sonra o, orada öyle söyledi. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Medine'de vaylun li Salebe, Salebe yazık oldu dedi. Salebe yazık oldu. Sonra Tövbe suresi ayetleri gelince o münafıklar öyle münafıklardır ki diyorlar ki Allah bize verse, mal verse, şöyle yapsa biz şöyle yaparız, böyle yaparız, şöyle yaparız. Allah verdiklerinde de döneklik yaparlar. Döneklik yaparlar.
Sonra sahabe böyle tenkit edildi. Çok e, sahabe, sahabeler te, sahabe onu tenkit etti. Sahabe ne yapıyorsun? Sonra utancından dolayı, bak tövbe etsin değil. Utancından dolayı malını getirdi, ya Resulallah zekat al dedi. Ama Tövbe suresinin devamında da Allah dedi ki onların münafıklığı kıyamete kadar, yani ölünceye kadar devam edecektir. Sonra Salebe malı getirdi, ya Resulallah zekat al. Muhammed Aleyhisselam dedi ki Salebe dedi, münafığın zekatı yok ki dedi, Müslümanın zekatı var dedi. Almadı Allah Resulü. Yine Salebe eğer pişman olsaydı, tövbe etseydi Allah Resulü alırdı. Allah da kabul ederdi. Ama Allah için gelmedi Salebe. Utancından dolayı geldi. Sonra Hazreti Ebubekir de almadı. Hazreti Ömer de almadı. Hazreti Osman zamanında Salebe ve malı hepsi helak olup gitti. Mal onu nereden nereye getirdi? Allah bize böyle malı vermesin. Allah Celle Celaluhu zekatı verilmeyen malı Allah bize bize nasip etmesin. Değil mi? Allah başka ayet kerimede Tövbe suresinde, Tövbe otuz dört ayeti olması lazım. Allah ne diyor orada? يَوْمَ يُحْمَ عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمَ. O gün yuhma aleyha fi nari cehenneme. Zekatı verilmeyen mallar cehennem üzerinde kızartılır. Ondan sonra kızardıktan sonra fetukva biha cibahuhum ve cunubuhum ve zuhuruhum. Ve dağlandıktan sonra böyle e, kızardıktan sonra fetukva dağlanır biha o malı cibahuhum onların gözlerine, yanlarına ve sırtlarına dağlanır. Adam bağırır, bu azap nereden geldi ya Rab, nereden geldi ya Rab? Adama cevap verirler. Hâdâ mâ kenestum li enfusikum. Bu senin nefsin için topladığın mallardır. Fezûkû mâ kuntum teknizûn. Nefsin için topladığın malların azabını tat bakalım. Adam da der ki ah keşke malım olmasaydı. Keşke malım olmasaydı. Onun için e, insan biz malımızı kendimize dost edeceğiz, düşman değil. Biz malı Allah yolunda verirsek, zekatını verirsek, fıtır sadakasını verirsek o mal bize dost olur Allah'ın yardımıyla. Ama vallahi vermesek o mal bize ateş olur. Niye? Malın sahibi Allah'tır, biz değiliz.